Halim Çavuş'un Kamil'in yanına gittim. Kamil'in yanına. Kamil'e anlattım böyle böyle, ben rüyamda gördüm. Ora böyle çok perişan olmuş. Ondan sonra burayı bir yapmanın çaresi ne deyiz? Şey yaptık. Bizim de o bizim ya o aklıma gelmiyor benim o. O da yine Kur'an şey o İmam Hatipler'de neyi mesele diyelim onlarına aman o nurcularına ne onun alakası var. Ben Osmancık'ta görüyorum onu. Bizim Saralan'da duruyor. Ona dedim ya böyle böyle sen benim kucağımda oturdun, ondan sonra orayı göster.
Çavuşun Mehmet değil mi?
Değil değil yahu.
Selamun aleyküm.
Selam.
Aleyküm selam hoca efendi. Ondan sonra sen buraya sahip ol, sen göremedin yani böyle oldu deyince ben dedi yapamam, ben orayı temizlettiremem dedi. Ondan sonra Halim Çavuş'un Kamil'in yanına varınca Kamil dedi ki ben dedi onu dedi bizim Bekiroğlu Şerif'e temizlettiriyin, yaptırayım dedi. Ondan sonra Şerif oradan kaç tane usta bulduysa buldu. Oranın mesela diyelim taşını dışarıya mesela attılar. Orayı böyle şey aldığına aldılar yani duvara içine aldılar. Temizlediler mi? Esas kabirin nerede olduğu yine belirsiz.
Belki duvarın belki de dışında kaldı.
Yok, içinde olma içinde. İçinde olma içinde ben işte yağmur duasına yukarıda biz şeyde orada yağmur duası yaparken oradan geldik, ziyaret ettik. Orada Yasin-i Şerif'ini okuduk öylelikle. Komşular hep oraya aşağı yukarıdan o okulun yanından aşağı geldik, orada orayı ziyaret ettik. Orada Yasin'i neyi okuduk. Ondan sonra da duayı yukarı gittik. Yine yukarıda duayı öyle yaptık.
Öyle büyük evliyaydı yani o adam.
Ya, tabii canım.
Bekleci Baba.
Eskiden yağmur dualarına ziyaret edilen bir yer.
Bunlar şimdi tamam, bu Pakistan deminden ne dediniz idi siz bir yer söylediniz ya. Oradan 28 tane, 29 tane böyle işte şeyin talebelerinden yani bizim bu Türkiye'ye gönderilmiş. Buraya da iki tane talebe gelmiş yani bizim bu Zeytinderesi'ne. Birisi o şeydeki, Beklecideki Bekleci Baba dedikleri, ondan sonra birisi de Ali Bevin'deki Çelebi dedi.
Çelebi Çelebi Dede. Çelebi Dede.
Ha, onunla, bunlar ikisi de oradan
Horasan'dan gelmiş.
Horasan evliyaları.
Horasan evliyalarından.
Horasan evliyaları bunlar. Horasan'dan o şeyin mesele diyelim
Bu kadar aliminin talebeleri bunlar.
O hocanın orada büyük bir alim var işte tarikat ehlinden ondan sonra.
Onun talebeleri.
Onun talebeleri o 28 tane, 29 tane Talebeyi böyle mesela bu Türkiye'ye göndermiş. Buraya da iki tanesi gelmişler. Yani burada Rum memleketiymiş bu Zeytinderesi. Hep Rumların.
Evet.
Bu mesele diyelim Alana Dağları desek mesela diyelim Vezirköprü'nün oralar.
1900 senelerinden evvel.
Vezirköprü'ye bağlı bu Zeytinderesi o zamanlarda.
Evet.
Vezirköprü'ye. Askeriyeyi buradan mesela diyelim bu Körönü'nden Vezirköprü'ye gönderiyorlar. Vezirköprü'den de başka yerlere nereye gidecekse öyle gidiyordu yani eskiden. Ama bunun dedesi herhalde neydi onun adı?
Pala Hasan.
Pala Hasan'a. Pala Hasan'a demişler ki sen bize demişler Vezirköprü'de soba diye bir şey, icat çıkmış. Evin ortasında yanıyormuş. Onu bize getiriver demişler. Bana Sakboğun Hafız, ondan sonra kim birileri böyle anlattılar yani bize bu eski meseleleri. Ondan sonra o da pek iyi demiş. Beşer kuruş talebelerden toplamışlar buradaki, yani o zamanki Kur'an-ı Kerim okunuyor yani burada.
Evet.
Ondan sonra beşer kuruş, onar kuruş para verirlerse talebeler vermişler. Buradan mesela diyelim işte o Pala Hasan dedikleri adam şeye gitmiş Vezirköprü'ye, ceviz mi götürüyordu. Ceviz alıp ceviz satıyormuş herhalde. Öyle bir şey satmaya gidince oradan soba getiriyorum ben demiş. Getirmek için işte para vermişler. Ondan sonra geleceği gün bütün talebeler nasıl şeymiş evin içinde ortasında yanıp da evi yakmayan şey diyerek güneyin altına da gitmişler hep oraya. Talebele yani güneyin altına varmışlar. Orada beklerken geldi miydi? Bakmışlar işte mesela bu sobanın boruları var. Ondan sonra sobanın gövdesi var. Bir tarafına onu, bir tarafına onu artmış. Öylelikle lan nasıl kuruluyor, nasıl yapılıyor, nasıl oluyor? Ondan sonra getirmişler okulun ortasına kurmuşlar. <laughs> Ateşi yaktılar mıydı? O da şey kocaman mesele diyelim okul ısındı mıydı? Ondan sonra ha yani işte Pala Hasan bir soba getirmiş. Ondan sonra okulun ortasına kurmuşlar. Okul ısınmış diyerek tamam lafla Kamil Ağa da geliyor. Aşıklı Ağa da geliyor yani buralardan. Oralardan tamamen yani nasıl şeymiş diyerek bakmaya geliyorlar buraya. Yani burayı ziyaret ediyorlar böyle. Millet görüyor yani sobanın nasıl olduğunu, ateşin nasıl yandığını. Ben yani o eski adamlardan hep böyle dinledim yani.
Daha doğrusu evin ortasında ateş yanıyormuş.
Evet.
Bekir amca hoş geldin. Nasılsın?
Hamdolsun Allah'ımıza iyiyiz. Allah'a şükürler olsun.
Ev yanıyormuş, içeride sıcak varmış.
Allah'ım. Ya öyle diyorlar.
Ya ateş yanıyormuş,
Nerede sıcak varmış?
Ha?
ev yanmıyormuş, içeride sıcak.
Ha. Ha gitti verdim. Ben yukarıdan dolandım geri geldim artık. Evet bitti.
Nasıl yol?
Yol iyi, gayet iyi.
Yolu yapıyorlarmış. Yani çalışıyormuş çocuk.
Yok, yok. Biraz daha genişlemiş. Yani o dişli yollar biraz kaybolmuş yani.
Nerede aldı?
Beşir gelmeyecek herhalde.